Alzheimer hastalarında egzersiz oldukça önemlidir. Çünkü e, ilerleyen dönemlerde hastanın bağımlılıkları arttıkça hareketleri kısıtlanabilir ve bu hastaların e, kas ve eklemlerinde donmalara sebep olabilir. Bunu engellemek, ayrıca e, kan dolaşımını vücutta hızlandırabilmek adına egzersiz her zaman için önemli.
Hastaları sırt üstü yatırırken başının altına omuzlarına kadar gelen, gövdesiyle aynı hizaya getirecek yükseklikte rahat bir yastık koyun. Hastanın kolları yarı bükülü olacak şekilde dirseklerden ellere doğru uzanan ince yastıklar kullanın. Bacakları yarı bükülü olacak şekilde dizlerinin altına yastık yerleştirin. Yatar durumdan oturur duruma gelirken hastanın başı dönebilir, kendini iyi hissetmeyebilir. Bu gibi durumlarda yavaş hareket etmesi ve derin soluk alması konusunda hastayı uyarın. Bel, boyun boşluklarını ve dizlerinin altını ince yastıklarla destekleyin. Hasta solunum güçlüğü çekiyorsa kollarını başının önüne eğin ve hastanın rahat nefes alabildiğini denetleyin. Sırtına ve kalçasına desteklemek için yastık yerleştirin. Hastanın dizlerinin bükülü olmasını sağlayın, arasına ince bir yastık yerleştirin. Üstte kalan kolununsa bükülü olmasını sağlayın, altına bir yastık koyun. Hastanın yüzüstü yatış pozisyonu ise diğerlerinden farklıdır. Uzun süre yüzüstü yatmak hastayı zorlayacaktır, ancak hasta istediğinde ya da bazı özel durumlarda yüzüstü yatabilir. Hastayı yüzüstü yatırmak için yan yatış durumundayken altta kalan kolunu hastanın yanına uzatın. Omuz ve kalçasından kendinize doğru çekin. Hastanın dizini hafif bükülü ve yanı açık olacak şekilde yastıkla destekleyin. Kolunu dirseğinden bükülü, avuç içi yatağa değecek şekilde yerleştirin.